Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Fransa İsviçre sınırı. Basel Havalimanı'nın hemen kenarındayız şu anda. Kısa bir video çekmek istedim sizin için. Basel Havalimanı'ndan kalkan bir uçak şu anda gördüğünüz gibi üstümüzden geçiyor. Şimdi buranın ilginç bir özelliği var. Şu an çektiğim tarla diyeyim buraya. Fransa'ya ait ülke olarak. Şuradaki gördüğünüz toprak birikintileri ve şurası ikinci tabelanın olduğu yer. 50'den sonraki tabelanın olduğu yer İsviçre. Şu gördüğünüz binaların tamamı İsviçre'ye ait aslında. Aramızda da 200 metre belki vardır yoktur. Tam emin değilim ne kadar olduğuna. Şöyle biraz sizin için Avrupa'daki sınırların nasıl olduğunu elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum zaten biliyorsunuz. Şöyle biraz hem yürüyüş yapalım. Havamız çok güzel. Artık 2020 yılının son günleri. Birkaç gün sonra 2021 Ocak ayına girmiş olacağız. Buradaki fabrikaların tamamı genelde ilaç endüstrisi üzerine. Roche'nin, Novartis'in falan merkezi. Bir ara ilaç markasının ismi aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Tamamen kimya üzerine olan bir yer burası. Yıllardır da öyle zaten. Biz Manisa'da Sultan Camii'nin orada güzel bir müze yapmışlar. Eski zamanlardan ilaçla işte bu sağlık sistemiyle ilgili. Yani bir dişçinin kullandığı diş çekme makasından ameliyatlarda kullanılan bütün parçalara kadar hepsi vardı. Eski zamanlara ait. Ve tamamında neredeyse ilaçlarda şeylerde Basel ismi yer alıyordu. O ismin olduğu yerde işte burası. Çok ilginç. Şöyle çekeyim size. Şu gördüğünüz tabela artık ülkenin bittiği anlamına geliyor. Ve yaklaşık 100 metre ön tarafım İsviçre'ye ait. Kamyonların olduğu yer özellikle. Şu anki bulunduğumuz yer Fransa.
Bakın gördüğünüz gibi Schengen bölgesinde olduğu için İsviçre herhangi bir kontrol yok. Sınır yok. Hiçbir şey yok. İnsanlar rahat rahat İsviçre'den Fransa'ya ya da Fransa'dan İsviçre'ye gelip gidebiliyor. Şuradan da tabelayı göstereyim size. Zoll gümrük demek bildiğiniz gibi Almanca. Hatta şöyle biraz daha ileri gideyim. Tam tabelaları göstereyim size. Burası aslında bir sınır şu anda. Ülke sınırı. Artık o kadar iç içe geçmiş ki ülkeler. Mesela bu Saint Louis köyü burası. Bu köyün yan tarafında olan bir yine sınır geçişi var. Orada iki apartman yan yana bitişik. Birisi Fransa'da, birisi İsviçre'de. Tuhaf yani, ilginç gerçekten. Şöyle İsviçre'den size biraz hem video çekmiş olayım. Bakın bir belediye durağı gibi bir yer yani, düşünün. Hayret. Gerçekten. Bu arada yürüyerek de İsviçre'ye girmiş oluyoruz aslında. Şöyle Basel şehri için bir giriş noktası. Yürüyerek Basel'e gelmiş olalım. Şu an tax free girişi burada olmadığı için ona çarpı koymuşlar. Şöyle yürüyerek aslında İsviçre'ye bir şekilde gelmiş olduk. Artık geri dönüş yapabiliriz. Yürüyerek İsviçre'ye gittik ve geri dönüyoruz. Burada çadırlar var ama bu çadırlar acaba ne için? Bilmiyorum.
Evet, Fransa'dan tekrar yayınımıza devam ediyoruz. Canlı canlı. Yürüyerek İsviçre'ye gittik. Geri dönüyoruz. Basel şehrinin Fransa'daki bir başka sınır noktası burası. Şöyle yolumuza devam edelim. Evet, Avrupa'da bu şekilde sınırlar. İki köy arasında iki farklı ülke, iki farklı dil. Basel'in resmi dili bildiğiniz gibi Almanca. Kanton kanton diller farklılık gösterdiği için her bölgenin kendi bir dili var. Bern'in diğer tarafı, yani Lozan'dan itibaren hani bilinen ismiyle Lozan'dan itibaren Cenevre ve diğer taraflar Fransızca ülkenin resmi dili. Ve İtalya sınırı da İtalyanca, bir de Rumence var. 4 tane farklı resmi dil var İsviçre'de. Bu şekilde şimdi artık Fransa sınırından konuştuğumuz için dini gerçi genelde aynı ama Katolik işte Ortodoks falan diye değişiyor genelde ülkelere göre. Yani aslında mantık olarak düşündüğümüzde dini, dili, para birimi, her şeyi farklı olan yan yana iki köy ya da şehir diyelim. Çünkü Basel direkt şehir merkezi başlıyor burada. Onun için yani her ne kadar burası mesela şu anki yürüdüğüm yer Fransa'da bir sınır köyü olsa da aslında Basel kendine ait büyük bir kanton şehir. Dünyaca bilinen, özellikle ilaç endüstrisinin merkezi olan bir şehir dünyada. Bu şekilde Fransa'dan selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.